Anıl Yetişkin'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Memnun musunuz çalışmalarından?
Memnunum.
Yine tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Çalışmalarından memnun musunuz?
Tabii canım. Kendisi çok anlayışlı, işini severek yapan, e, çok kıymetli bir insan yani. Yani bir önceki gibi değil yani. Bir öncekinde gördük, ondan bir öncekinde gördük. En azından fırlak değil yani.
Hayır. Tanımıyorum gerçekten.
Tanımıyorum ama çok güzel bir insan olduğunu biliyorum orada. Ben Efeler Belediyesi'nden emekliyim. Yani onu zamanında görmedim herhalde. Yani güzel bir insan.
Peki çalışmalarından memnun musunuz? Takip ediyor musunuz projeleri?
Memnunum Ediyorum, ediyorum.
Yetişkin'i tanıyor musunuz?
Ben tanımıyorum, adını duyuyorum. Adını.
Memnun musunuz peki Efeleri yönetmesinden?
Vallahi memnunuz, yapıyor bir şeyler ama.
Tabii tanıyorum.
Memnun musunuz çalışmalarından?
Tabii memnunum. Memnunuz.
Çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Çok. Beğeniyoruz. Tanımıyorum. Yani tanıyoruz da kişisel bilmiyoruz.
Peki çalışmalarını takip ediyor musunuz? Memnun musunuz?
Yani gördüğümüz kadar güzel.
Tanıyorum. İyi, fena değil, iyidir kendisi. Gayet iyidir.